Hepinize merhaba dostlar. Bugün Metin iki T R Türkiye serisi dokuz ile sizlerleyim. Yeni bir videodan herkese selamlar. Ee, abi hemen girişte pazarla girmek istedim. Şöyle göstereyim size. Geçen biliyorsunuz ki büyülü yumurta açmıştık. Oradan gelen ganimetleri satmaya karar verdim abi. E, bir de yüz korumuz vardı. Onları da açtım, açmıştık. Yani toplam gelenleri görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen böyle birlikte pazar kuralım dedim hemen videonun başında. Yine ortalarında ne kadar geldiğini az buçuk gösteririm. Hani birlikte bakarız. Bir adet de korku maskesi bastım artı sekizde. Yani videoyu alamadım maalesef ama bunu izleyemeyeceksiniz. Şöyle iki won'u koydum, o da giderse yani. Gitmezse dokuza sallarız zaten. E şöyle kastıklarımızın hepsi var abi. Ben tekrar kontrol edeyim şöyle bir. Evet, kurmaya müsait gibi şu anda. Kurabiliriz. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle kurduk. elli em paramız vardı zaten. Bakalım buradan ne kadar gelecek. Lafı çok fazla uzattım. Hemen sizleri videoyla baş başa bırakayım. E, bu arada bir önceki videoyu izlemeyen arkadaşlar varsa lütfen izlesinler bence. E, büyülü yumurta açmıştık. Kor açtık abi. Bir sürü bol bol içerikli güzel bir videoydu. Benden size bir hatırlatma olsun. Haydi videoya geçelim. Evet dostlar, aradan tamı tamına bir gün geçti. Pazarımızı arada at, oynattı, arada bozdular falan kura kura. Hemen hemen her şeyimizi sattık. Hemen size geliri göstereyim. Abi gördüğünüz üzere bir T dört yüz para yani. Hani won'a vurduğumuzda on dört won'a yakın bir para aldık. Satılmayan bir tek korku maskesi kalmış abi. Onun dışında simyalar hepsi gitmiş. Şöyle göstereyim. Hepsi gitmiş abi. Çok güzel bir para. Hiç beklemiyordum hani bu kadarını. Gerçekten güzel bir para. E, bu korku maskesine dokuza atacağız zaten birazdan. Bu belli satılmayacak. E, bu parayı çok iyi değerlendireceğim dostlar. Bir kolyemiz eksik. Onun dışında daha eksikler var gerçi. Simyalar falan var. Bakalım bu videoda güzel şeyler yapacağız. E, hemen videoya devam edelim. Böyle pazarımızın gelirini size gösterdim abi. Sonradan bu para nereden geldi, nereden aktif olmasın diye görüyorsunuz zaten. Devam edelim bakalım. Evet dostlarım, gene geldik bir büyülü yumurta açımına. Kaç adet biriktirdim diye soracak olursanız abi şöyle açayım. otuz sekiz adet biriktirdim. Tamı tamına bir günde birikti abi.
Hemen bir bakalım neler çıkacak abi. Bir önceki videoda yetmiş yedi adet açmıştık. Gerçekten güzel bir sonuç elde etmiştik. Hani hem münzevi hem efsun nesnesi bakımından. Bakalım bu sefer ne olacak? Şöyle ilkinden başladım abi. Ayözütü, beyaz inci, yang. Ayözütü, zen fasulyesi abi, yang, yang, beyaz inci, mavi inci, kızıl alev taşı çok güzel. Evet. Hmm, şu çıkmıyor değil mi? Bu da çıkmıyor. Potları hemen bir atayım. Abi niye böyle oldu? Envanteri hazırlamadan giriştim ki ben bu işe. Şöyle bir atalım abi. Kızıl alev taşını alıyorum. Devam edebiliriz. Nerede kalmıştık? Bir dakika bir hemen bir bakayım, sonra karışmasın süreler. Evet. Yang, zen fasulyesi, kızıl alev taşı bir adet daha. Mavi inci, yang, ayözütü, yang, nar suyu abi.
Luck mı var? Yok, genç pet kitabı. Yang, Yang. Kan kırmızı inci. Hadi abi ya, Yang demekten yoruldum anasını satayım. Ne çok Yang attın ya. Yabani pet kitabı. Büyülü bakır. Yang, Yang. Büyülü bakır ne çıktı? Yine büyülü bakır çıkmış. Cesur pet kitabı. Abi pet kitabınıza ya. Büyülü demir madeni. Parşömen için bunu alırım. Abi bu sefer gerçekten kötüydü bence ya. Ben hiç beğenmedim bu açımı. Zaten bir lag var gibi. Niye toplamıyor bunu? Yang çıktı abi paso. Bakalım diğer açımlar nasıl olacak. Evet, geldik ikinci açıma dostlar. Bakalım süreleri geçmiştir diye tahmin ediyorum. Yarım saat doldurmuş olmamız gerekiyor. Açtım. Kızıl alev taşı çok güzel abi. Kızıl alev taşını alırız. Yang, Yang. Mavi ejderha fasulyesi mükemmelsin. Zen. Tamam bak bu açım güzel gidiyor abi. Bu açım güzel gidiyor. Şunu bir alırsak. Bir de şunu bir alalım. Ee, bize bol bol münzevi tavsiyesi lazım abi ya. Efsun nesnesi çıktı çok güzel. Kaska direkt sallarız bunu. Zaten kask değişmelik durumda şu an. Beyaz inci, mavi ejderha fasulyesi, Yang, Cesur Pet kitabı. Bunlar açılmış mıydı? Yok, buradakileri de açılmıştı abi. Büyülü demir maden. Bunu da alırız. Ne atsak ne atsak atası bir şey de kalmadı. Ee, şunu da bir çıkartalım şöyle. Şimdi bunları açtık değil mi abi? Aynen. Şu ejderha markası falan. Arttırma kağıdı. Ee, beyaz inci. Çok güzel. Yang, Yang, Yang. Helal olsun. Liderin kitabı. Güneş özütü. Güneş özütü. Mavi inci. Ejderha markası. Ejderha madalyası pardon. Ee, kostüm bonus aktarımı. Çok güzelsin. Ne çıktı? Münzevi. Tamam, mükemmel. Bol bol münzevi atması lazım abi bize ya. Kutsama küresi. Ee, atacak bir şey bir şey bir şey. Şu potları bir başla. Kostüm bonusunu al abi. Ee, münzeviyi alalım. Aynen. Başka da bir şey almaya gerek yok zaten oradan. Neler kaldı? Şunları açtık. Şu köşedekiler kaldı galiba. Yang. Kutsama küresi Yang. Ha, başka da açılmayan kalmadı zaten. Ee, diğer sefere bir envanteri ben bir toparlayayım arkadaşlar. Kusura bakmayın böyle çok uzun açım oldu ama olsun. E, bu seferki öncekinden daha iyi gibiydi arkadaşlar. Şöyle artırma kağıdı falan efsunumuz var. Bakalım.
Evet dostlarım, satılmayan bir kaskımız vardı. Onu hemen bir artı basalım. Şurada bir yakalım bunu. Artı dokuza basıyorum korku maskesini. Çok çok büyük ihtimalle yandı. Hiç ümidim yok yani geçeceğine dair. Çünkü biliyorum yani abi zor geçiyor bunlar. Hemen size de göstereyim zaten. Şöyle gördüğünüz gibi yandı abi, biliyordum. Ee, şimdi para nereye gitti soracaksınız. Birazcık eksik var parada. Size hemen göstereyim. Abi gördüğünüz gibi kırk beş adet hava kılıcı B K aldım. Bunları hani okuyacağım. Şu anda münzevi tavsiyem pek yok gibi. Hani münzeviden dolayı biraz G açma sıkıntısı olabilir. O yüzden hani Paskalya boyunca münzevi tavsiyesi kasmaya çalışıyorum zaten. Hani yakın bir zamanda G açımı gelebilir abi hava kılıcının. Bunun haberini vereyim. Hazır dedim elimde nakit varken bunları bardan çıkartayım. Elimde bulunsun dedim abi. Şöyle kırk beş adet hava kılıcı B K'ya aldım. Bakalım yakın bir zamanda G açacağız dostlar. Haberini size vereyim.
Elimde bir adet büyülü metal var. Ee, geçen gümüş oku açtım iki tane abi. Bir baktım bir tanesinden büyülü metal çıktı. Yoksa dedim bu bir işaret mi? Yine bileziğimizi aldık. Şu ana kadar bir dört beş tane büyülü metal yedi. Ama bakalım bu sefer geçecek mi? Ne olacak? Şöyle manumuza bir binelim. Hadi be abi geçersin ya. Yaparsın ya. Güldür şu yüzümüzü. Hani dokuzda çok bir şey değişmeyecek ama tabii yine hani bir saldırı hızı bir kritik yine iş görür gibime geliyor abi. İşimize yarar. Bakalım şöyle malzemeler hazır zaten. Hadi be. Geç ya. Çok zor olmamalı yani. Geçmen lazım. Bastım abi. Abi dokuz oldu be. dokuz ya. <laughs> Efsane. Abi hiç beklemiyordum. Çok güzel oldu be. dokuz anka yaptık abi. dokuz cennet tamam. Bu sekiz kaldı. Bunu da yapacağız. Bu da yapacağız. Bu da yolda. Abi çok güzel ya. İşte bu.
Evet arkadaşlar, süreleri geldi. Hemen açalım bakalım. Arttırma kaldı. Çok güzel. Nar suyu, mavi ejder fasulyesi, zen, münzevi mükemmel. Yang, genç pet kitabı. Münzevi çok iyisin ya. Yang, cesur pet, genç pet. Yang, Yang abi, zen. Kostüm bunu saklarım iş yapar. Münzevi abi çok iyi, çok iyi. Bol bol münzevi istiyorum. Yang, Yang. Efsun çıksa iyi olur ya nesnesi. Münzevi. Çıkmasın abi, münzevi devam. Münzevi. Allah Allah, pardon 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 arkadaşlar. Mouse'un azizliğine uğradık. Arttırma kağıdı. Büyülü demir maden, Yang, zen fasulyesi, ejderha madalyası, büyülü bakır, büyülü bakır. Hemen şu ko-, e, kaskımıza da bir şey atalım. Kaç tane? üç tane arttırma olmuş. Çok güzel. Şu kaskı artık atmak istemiyorum gerçekten de. Bir tane daha sallıyorum abi. Ne geldin? Bir on beş. Aa, çöp geldi abi gene ya. Gerçekten kaskın efsunu getirmesi çok zor hani. Bilezik gibi abi ya. Bu nedir? Bu da zorlayacak bakalım. Neyse Paskalya boyunca getiririz artık bir efsun. Şunu da takalım. Ee, görüyorsunuz abi. otuz sekiz adetten çıkanlar. Ee, zaten on üç tane vardı bende. Hani çok iyi bir açım sayılamaz abi. Geçen daha iyi çıkmıştı yani geçenki açtıklarımızda. Yine iyi ya, sıkıntı yok. Devam edelim arkadaşlar.
Yani çok sabırsız biri olduğum için dostlar, e, hani tek seferde G açmak isterdim ama şu anlık maalesef olmayacak. Hani yine olduğu kadar bir okuyalım. Şöyle gördüğünüz üzere yirmi beş adet münzevi, yirmi beş adet kötülük kovma kağıdım var ve yirmi beş adet de hava kılıcı B K ayarladım. Yani almıştık zaten biliyorsunuz. E, münzeviyi de aslında toplasam G açarım da işte münzevi toplaması biraz zor arkadaşlar. Hani hiçbirinizden para vermedim burada görmüş olduğunuz kötü ruh kovma ve münzevi tavsiyesinin. O yüzden yani yavaş yavaş topluyorum. Yakın zamanda G açacağız ama. Şöyle bir başlayalım. Hava kılıcından. Bir B K kaldı.
Aynen bir, bir tane kalması gerekiyor. Şöyle. Belki bu alanı bir hızlandırırım dostlar. Şu an M beş oldu. Evet. üç B K çok güzel. Şöyle bir basalım. bir B K. M altı oldu arkadaşlar. Bakalım tahminen bir M sekiz M dokuz mu olacak? Kaç olacak? Bir bakalım. on altı adet kaldı daha münzevimiz. Kötü okuma vardı işte, münzevi yok abi. Münzevi size okumanın bir anlamı yok diye düşünüyorum. Hani o yüzden hiç münzevi olmadan okumayacağım yani. Paskalya eventi boyunca zaten her türlü açarız yani haftaya falan. Bakalım. Bir tane M yedi oldu abi. Çok güzel. M sekiz olacak büyük ihtimalle. M dokuz yaparız.
beş tane kaldı. Hop. dört. üç adet kaldı. Hadi bakalım M sekiz. <clears throat> Şöyle M sekiz oldu arkadaşlar. dörder tane de kaldı. Bakalım. Şöyle bas abi, bas abi. beş adet. dört adet. M dokuzu üç adet kaldı arkadaşlar. Dediğim gibi en kısa zamanda G açacağız bunu. Çok az bir şey kaldı yani. Öf, yakında şekilli yanacak. Bakalım, devam edelim.
üç adet mele yumurtamız var. Buradan bir tane tip altı çıkarsa abi bu video efsane karlı bir video olur. Şöyle bunları bir açalım. İsmini Tırtıl koyacağım abi. Nereden esti bilmiyorum. Tırtıl yaptık. Hiç bakmadan şöyle fırtına yapacağım abi bunu da. Hadi bakalım. Bunu da abi ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Tip altı. Tip altı. Hadi bakalım be. Bundan tip altıdan bir şeyler çıkar diye ümit ediyorum. Şöyle. İlke bakıyoruz zaten. üç skill oluyor bunlar. Mükemmel bir başlangıç. Ama küçük bu abi. Bakalım. Pet tipi bir. Güçlü değil. Çok kötü. Bu daha da iyi bir başlangıç. Bu da küçük abi ya. Bunlar niye böyle ya? Pet tipi bir abi. Of. sıfır üç başlangıç. Bu biraz onlardan daha büyük gibi ama tip dört gibi geliyor abi biraz. Bakayım. Tip üçmüş ya. Allah kahretsin. Evet, çöp beyler. Bunlar gördüğünüz üzere çöp oldu. Bunlar çok güzel bir başlangıç ama işte dediğimiz gibi yakalayamadık abi tip altıyı. Bayağı zorlayacak. Bir tane pet ayarlamak lazım kısa süre içerisinde. Hani yakın zamanda sürgüne de gireceğimiz için. Yakın zamanda dedim gerçi daha bir kafadan bir üç dört hafta var da bakalım. Bir pet ayarlayacağız en kısa sürede. Dostlarım şöyle bir adet kolye buldum. Gördüğünüz gibi dokuz cennetin gözü kolye. Tek efsun var abi. beş buçuk won. Ben bunu alıyorum. Şu an için piyasada en uygunu bu. Zaten artırma kartımız var. Birazdan artırma atarız buna. Bakalım Efsun'da en kısa zamanda ayarlayacağız diyelim. Ben bunu alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Cennetin gözü kolye artı dokuz, beş buçuk won. Çektim abi. iki won paramız kaldı. E, bununla da işte yarısıyla yeşil iksir falan alırım. Artık bir dahaki videoda inşallah daha da fazla katlarız parayı diyelim. Şu anlık paranın içinden geçtik diyebiliriz dostlar. Hani az bir miktar kaldı. Bakalım. Şuna bir arttırma atalım şimdi. Kolyeyi yan taraftan aldım abi. Hemen karaktere aktardım. Şöyle bir atmaya başlayalım bakalım. Hani umarım geçer ya bunlar. Salladım, eklenmedi. Eklenmedi. Eklendi. Eklenmedi. Harikasın ya. Gerçekten mükemmelsin. Hani zarara girmeden beş efsun yapalım dedik. Gördüğünüz üzere beş taneden üç tanesi eklenmedi zaten abi ya. Pardon, dört taneden.
Sağlık olsun, ne yapalım? Şunu da bir açalım bakalım dostlar. Tırtıl yapacağım ben bunun adını da, artık tip altı çıkması dileğiyle diyelim. Bari buradan bir kar yapalım. İdare eder başlangıç, çok kötü değil. Abi boya bak ya, gözünü seveyim boya bak. Tip bir. Daha da yumurta da açmam zaten dostlar. Gördüğünüz gibi yine zarara uğrattı bizi. Kolyemiz hayırlı uğurlu olsun. Hani Paskalya'dan çıkan efsun ve artırmalarla bunu her türlü yaparız. O konuda sıkıntı yok. Yani yakında bir efsun atarız zaten buna.
Evet, bu gece yine uyumadık. Umarım hani uyumamıza değer. Şöyle envantere açayım abi. Tamı tamına otuz bir adet büyülü yumurta var abi. Bu sayıyı arttırmak istedim. Hani uğursuz rakamda kalsın istemedim ama maalesef bu kadar oldu beyler. Ya dedim herhalde uğursuz sayı bu sefer bize bir uğur getirir diye düşündüm. Ee, bakalım şöyle açmaya başlıyorum. Mavi inci, Efsun nesnesi. Bak çok güzel başladık. Efsun nesnesi çok güzelsin. Münzevi abi harika, böyle devam et. Böyle devam et. Yanga bağladı gene. Efsun nesnesi çok iyisin ya. Nar suyu, yang, yang, ee, yang, yine yang, yine yang. Şu kutsama kürelerini bir toplayayım beyler. Affınıza sığınarak envanter yine dağınık. Tamam, diğerlerini almaya gerek yok. üç tane efsun, bir tane münzevi. Çok iyisin ya. Şu sırayı açmıştık büyük ihtimalle. Aynen. Ee, beyaz inci çok güzel. Yang, yang, yang. Yang. Abi ne oluyor? Alo. Alo. Bak seriye bağladı gene ya. Yang, yang. Beyaz inci. Ejderha madalyası, zen fasulyesi. Nar suyu. Hadi be. Sonda biraz sıkıntıya düştü gibi oldu ama sıkıntı yok abi. Güzel bir açımdı. Ben bunu beğendim. Bakalım iki kez daha açacağız. Ben bir sürenin geçmesini bekleyeyim yarım saat. Tekrar sizlerle olacağım dostlar. Evet, geldik ikinci açıma dostlar. Bakın bu arada kostüm yaptım. Nasıl olmuş sizce? Şöyle bir efsun getirttim. Ee, üç efsun yaparken zorlanmadım yani. Aldığımdaki efsundu. Dedim biraz değiştireyim şunu. Ya böyle bir şey oldu. on günlük üç saat kalmış. on gün üç saat. İdare eder bu bizi arkadaşlar şimdilik. Ee, böyle bir açıma başlayalım bakalım. Yank'la başladık. Evet, çok kötü bir başlangıç. Beyaz inci. Abi Yank'tan başka bir şeyler verecek misin artık? Büyülü demir madeni. Abi yuh ya. Paso Yank attı ya. Bu nedir? Kan kırmızı. Artırma kağıdı bari falan ver ya. Artırma kağıdı lazım. Abi ben daha ne diyeyim ki ya. Kostüm bonus aktarımı, zen fasulyesi, Yank. Kan kırmızı inci falan çıkıyor abi. Yank, zen fasulyesi, Yank. Evet görüyorsunuz abi bu açım pek iyi olmadı. Hatta hiç iyi olmadı. Paso Yank attı ya. Şuraya baksanıza arkadaşlar. Sağlık olsun bakalım. Bir yarım saat bekleyelim. Geldik son açıma dostlarım. Umarım son açım bizi sevindirir. Hani ikinci açım berbattı yani. Bir başlayalım bakalım. Evet, Yank'la başladık abi. Ne bekliyorsun ki yani? Yank bak. Yine Yank Yank atmaya başladı. Efsun nesnesi iyi bari. Arttırma lazım ama bana. Mavi ejderha fasulyesi iyi güzel. Beyaz inci kutsama küresi. Arttırma yok mu abi? Arttırma. Arttırma kağıdı tamam güzel. Münzevi tamam. Böyle devam et ya abi. Yank verme, yank verme. Zen, Lider'in kitabı, beyaz inci.
Genç pet kitabı, Yang, Yang, müzevi çok güzel. Hop, kan kırmızı inci. Arttırmayı hemen kolyeye sallıyorum beyler, pardon. Şöyle geçmesi lazım. Güzel, güzel, güzel. Güzel. Ee, çıkanları hemen şöyle bakalım. dört efsun, altı beyaz inci, üç adet müzevi mükemmel. Ee, bir adet parşömen çıkmış. iki adet de kostüm bonus aktarım var abi. Onun dışında zen var beş adet, güzel. Zenleri de biriktiriyorum. Yakında hava kılıcı için lazım olacak bize. Mavi ejderha fasulyesi falan kolyeyi takalım. Bir arttırma daha lazım bize. Sonradan bir e, efsunları atarız kolyemize. Bir H P kritik bir şeyler yakalamaya çalışırız bakalım.
Evet arkadaşlar, on adet daha büyülü yumurta ayarladım ben. Buldum. Yani çıkarttım. Şöyle hızlı hızlı açayım. E, biliyorum belki sıkıldınız bu büyülü yumurta muhabbetinden ama e, dediğim gibi hani çıkanları görmenizi istiyorum abi. Zaten paso yan kattı. Ama istediğimizi attı, bize arttırma lazımdı. Şöyle üç efsunlu kolyemizi alalım abi. Hadi bakalım, artık eklenmen lazım. Artık eklenmen lazım. Evet, güzel güzel. Şimdi bunu bir dört efsunumuz var zaten. Bunu bir hemen beş efsun yapayım. Biraz efsun deneyelim bakalım. Şanslı mıyız değil miyiz görelim dostlar. yedi adet küremiz varmış abi. yedi tane geçeceğini düşünüyorum yani şahsen. Evet, geçmeye de bilir tabii, bu belli olmaz derken evet eklendi. Ee, şu anlık bir E P gelse bile yeterli diye düşünüyorum ya abi. Hani E P'siz de zor takılıyor yani. Şöyle.
Bir tane salladım abi. iki bin E P on kritik. Abi şaka yapıyorsun.
Abi şaka yapıyorsun. Tek de gelen Efsun'a bakın beyler. Şu an eder en az yirmi yirmi beş won. Abi şaka yapıyorsun. Allah'ım Allah'ım, bu nasıl bir güzellik ya. Abi tak hemen tak şu. Tamam abi, gerisi önemli değil ya. Ben istediğimi aldım. Abi şuraya bak, iki bin E P on kritik. Tekte geldi ya. Allah'ım Allah'ım, neler oluyor böyle. Bir tane de buna sallayalım abi. dört şimşek. Ee, abi bu çok kötü ya. Bu var ya, bu kask bizi süründürecek yemin ederim. Allah kahretsin ya. Bu kask var ya. on beş rüzgarı var ya. Neyse şimdi kalsın abi bu da. on ölümsüz falan idare eder bu bize. Abi kolyenin güzelliğine bak ya. Yemin ederim sevindim ya şu an. Şunları bir okuyalım beyler. Süresi gelmiştir büyük ihtimalle. Ee, dönüşüm okumadı mı? Okumamış. Tamam, sağlık olsun. Hemen devam edelim dostlar ya. Oley be. Abi şöyle aşağıda yansıttım hani dedim hayırlı uğurlu olsun, nasıl olmuş arkadaşlar, tek hepsinde geldi diye. Şöyle direkt saniyesinde teklifler yağdı abi. Hemen yirmi yedi won teklifi geldi. Direkt ya yirmi yedi won. Alırken beş buçuğa almıştım abi. Biliyorsun arttırma ve efsunlar zaten Paskalya'dan gelenler. Hani cidden tek efsunda nereden baksanız bir otuz otuz beş wonluk şey yakaladık. E, alerji kardeşime de sordum hani teklif geldi dedim. Nasıl dedim. Satmam büyük ihtimalle zaten de. Dedi asla verme dedi. Fazla eder dedi. otuz beşe en az eder yani dedi. Ki haklı da. Aynısını dün sordum abi. Hatta aynen almadan önce sordum. otuz üç won mu demişti, otuz dört won mu dedi, ne demişlerdi? Hani E P kritikli.
Cidden hani çok güzel oldu ya. Yemin ederim çok sevindim şahsen. yirmi yediye falan satmam. Hatta otuz beşe de satmam abi. kırka da satmam ben bunu. Ben bunu kullanırım. He, hayırlı uğurlu olsun. Kolyemiz ebediyen aradan çıktı şu anda. Çok güzel oldu gerçekten.
Geldik posta kutusuna abi. Yine postalar birikmeden ben şunları bir açayım, okuyalım. Ee, katkımız olsun demiş. Ben bunları zaten okumuştum. Keno kardeşime çok teşekkür ederim. Ee, hoş sohbet için çok, çok teşekkürler kardeşim demiş. Sağ ol kardeşim, ben teşekkür ederim. Sağ ol, var ol. Ee, kendisi bana yardımcı olmuştu abi ticaret camı için. Gerçekten teşekkür ederim. Ee, Keno ikinci Razor'un sandığını göndermiş. Çok sağ ol dostum. Vallahi şu an e, beni mahcup ettin. Şöyle bunu da alalım. Abi yeterli ama bence. dört tane oldu. Şöyle şunu da aldık. Ee, Keno kardeşim çok teşekkür ederim ince zarif düşüncen için. Sağ ol, var ol dostum. Ee, abi bana sürgünlük kask dedi. Narayana X. Ne dediğini anlamadım dostum. Herhalde aşağı yazmayı unuttun ama çok teşekkür ederim sana. Sağ ol, var ol. Ee, Hover merhabalar. Ben bu seviyede yeni başladım. Başarılarının devamını dilerim. Kolay gelsin. Bitki lazım olur demiş. Çok teşekkür ederim dostum. Sağ ol, var ol düşüncen için. Ee, selamünaleyküm abim. Yorgun Kral elli altı. Abi bana yardım eder misin? Herhalde videoda gönderecektin, unuttun. Aa, dostum tamam tamam hatırladım ben seni. Göndereceğim şimdi. Zaten para da var üstümde. Hemen göndereceğim dostum. Ee, yollarım kardeşim, ben sana göndereyim. Ee, Yorgun Kral elli altı. Hemen gönderiyorum dostum.
Şöyle kardeşimize yangını gönderelim. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Yardımımızı ettik. Ee, bunu videoda göstermiş sebebim niye bilmiyorum ama kardeşimiz şey yapmış, gönder falan demiş. Gönderelim. Şöyle çık abi. Ee, hemen Razor sandıklarını açalım bakalım. Keno kardeşimizin gönderdiklerini şöyle hızlı şekilde basıyorum abi. Nerede çıkanlar? Ee, aslan kılıcı, aslan ağzı kalkan, kristal kolye, siyah rüzgar takımı, yang, e, mavi, tecrübe geç, bronz kenet, kırmızı ejderha çeliği, tecrübe yüzüğü, gösterişli kemer. Maalesef biz e, Razor yumurtası falan alamadık ama sağlık olsun. Aslan kılıcı da bir şey yok. Yani Razor sandığı yine bildiğimiz gibi çöp atmaya devam ediyor dostlar. E, kendi kardeşime tekrardan teşekkür ederim. Haydi devam edelim. Arkadaşlar şimdi size bir haber vereyim abi. Çoğu server dokuz C H olmuş. Görüyorsunuz beyler. Hani çok şaşırdım görünce. Türkiye'de dokuz C H olmuş. Abi çok güzel bir şey bu. Hani artık herkes bol bol metin kesebilecek diye düşünüyorum bence. Gördüğünüz üzere yeni bakımdan çıktı oyun abi. Hani müthiş olmuş ya, harika. Bu arada S V seksen yani des-, Destan'ın da level sınırlaması kaldırılıyormuş diye duydum abi. Yani Derin Darbe nokta com'un yaptığı açıklamaya göre seksen, e, S V seksen Destan'ın level sınırlandırması kaldırılıyor. Hani yapılamayan görevler falan varmış hala, tam bilmiyorum. Onlar için level sınırlaması kaldırılacakmış abi Perşembe günden sonra. Hayırlı uğurlu olsun diyelim bakalım. Hani bu gelen özellik çok güzel olmuş gerçekten. Harika diyorum. Hemen yumurtaların ikinci açımını gerçekleştirelim. İnşallah bol bol münzevi verir diyerek başladık. Ama maalesef yine öyle olmadı.
Yang, mavi inci falan filan. Zen zen kan kırmızı inci. Bu seferki açımı çok beğenmedim arkadaşlar. Sağlık olsun. Bu videomuzu da burada sonlandıralım dostlarım. Şu dakikaya kadar izleyen kardeşlerime çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Bu arada altı yüz kırk aboneye geçmişiz. Yani tüm abone olup beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten. Ee, yani görüyorsun abi, yaptıklarımız ortada. Ee, bu videoda güzel şeyler yaptık. Umarım izlerken canınız sıkılmamıştır. Yani diğer videoda bunların daha da fazlasını yapacağız. Ee, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız. Bay bay.